Evet değerli öğrenciler, sizinle bu hafta üç boyutlu tasarım programı olan SketchUp uygulamasında e, Follow Me uygulamasını kullanarak işte bardak, vazo gibi şekiller oluşturmayı göreceğiz, göstereceğiz. Şimdi ilk önce şu iki şeyi silelim. Tabi Follow Me uygulaması nasıl yapılıyor onu gösterelim. Follow Me uygulaması bu. Ee, ilk önce bir basit bir şekil oluşturalım. Şu yay kullanarak mantığını anlatalım Follow Me'nin. Şöyle bir yay oluşturduk. Daha sonra şöyle bir yay oluşturalım. Bakın. Şimdi ben bu yolu takip ederek bir şekil oluşturacağım. Tabi bir daire çizelim ve bu yola dik olması lazım. Yani böyle bir daire çizmem gerekiyor. Şu şekilde bir daire çizersem birbirine e, aynı eksende çizersek olmaz. Dik olması lazım. Ve daha sonra Follow Me uygulamasına tıklıyorum. Şuradan. Ve bu yolu takip et diyorum. Bakın tıklıyorum. Daha sonra şu yola gel geldiğimde otomatik olarak yolu takip ederek şeklimizi oluşturdu. Veya daha kısa bir yol. Çizginin hepsini seçiyorum. Daha sonra Follow Me uygulamasından daireye tıkladığımda kendisi otomatik olarak seçtiğimiz olan, daha önceden seçtiğimiz olan yazıyı takip ederek şeklimizi oluşturmuş olur. Başka bir şekil oluşturalım. Mesela buradan ben bir altıgen çizeyim. Ardından şu yine bir daireden şuna dik olması lazım. Evet, şöyle. Yolumuz bu. Şeklimiz daire ve şu şekili takip et diyeceğim. Follow me ile bakın şöyle e, bir şekil oluşturmuş olduk. Tamamen hayal dünyamıza kalmış bu şekil oluşturma işi. Follow me kullanma işi. Şimdi hepsini seçip siliyorum. Daha çok şekil yapılabilir. Ee, mesela bir vazo oluşturalım. Bunun için ilk önce şöyle bir daire çiziyorum. Bu bizim yolumuz olacak. Üç boyutlu olarak e, çizeceğimiz e, iki boyutlu vazonun kesiti bu üç boyutlu yolu takip ederek şeklimizi oluşturacağız. Şimdi dolayısıyla vazonun kesitini çizeceğim. Şöyle. Da bu vazonun şekli, şemali size kalmış. Evet, şuradan başlayalım. Kalınlığı biraz daha yüksek olsun. Evet, şöyle. Ardından şekilde. Evet. Vazonun kesitini oluşturduk. Fazlalıkları siliyoruz. Evet, şimdi vazomuz şu daireyi takip ederek şeklimizi oluşturacak. Şu daireyi seçiyorum ve Follow Me'ye tıkladığımda bakın böyle bir vazo oluşturduk. Daha sonra tabii üst kısımlarını siliyoruz. Delete. Fazlalıkları siliyoruz. Tabii altı boş oldu. Altını tamamlamamız lazım.
Bir çizgiyle tamamladık. Fazlalığı siliyoruz. Evet, vazomuz oluştu. Şimdi şu vazoyu taşıyalım. Bu şekilde kenara. Evet. Şimdi altıgen oluşturalım. Yine yolumuz altıgen olsun. Yine bir vazo oluşturacağız. Evet. Şöyle ve aşağı iniyoruz. Bakın. Ardından fazlalıkları siliyoruz. Ve şu altıgen kısmını seçtim. Mavi oldu zaten. Follow me'ye tıkladığımda bakın daha farklı bir tasarımda bir vazomuz oluştu. Yine silelim şu kısmı. Delete. Fazlalıkları siliyoruz. Altı boş muhtemelen tamamlayalım. Ve taşıyoruz. Bu kadar basit yani vazo oluşturmak. Tabi şişe yapılır, bardak yapılır. E, hayal dünyanıza kalmış. Mesela bir bardak oluşturalım. E, evet. Bir bardak oluşması için bir daire çiziyoruz. Ardından tabi kesitini yapacağız. Ha, boyut önemli değil. Sonra boyut büyütüp küçültülebilir. Evet. Şimdi tabi bardağın tasarım ben düz olmasını istiyorum. Ve üç, üst kısmı bu şu şekilde evet e, olmasını istiyorum. Fazlalıkları silelim. Çok zor olmayan bir tasarım. Şu fazlalıkları sildik. Şimdi bu yolu takip ederek bardağımızı oluşturacağız. Follow me'ye tıkladım. Bakın böyle bir bardak oluşmuş oldu. Daha sonra alttan evet çizgimizi de oluşturduk. Alt kısmını kapattık. Fazlalıkları silelim. Şimdi bardağımızın şu kısmı kupa bardak gibi oldu. Şu kısmını yaptık. Daha sonra ne yapacağız? Tabi bardağımızın kulp bölümünü, tutacak bölümünü yapmamız lazım. Bunun için de yine zaten doğal olarak bir şuradan çizelim. Evet, bu yolu takip ettirerek yine bir daire, tabi dik olması lazım. Evet. Tamamen dik çizilmesi lazım.
Evet, bu dikdörtgeni tamamen dik olması adına çizdim. Evet. Küçük bir, evet. Daha sonra şu alt e, yayı buraya taşıyoruz. Tam merkezine, evet. Ardından su fazlalıkları siliyoruz. Şimdi ben şu dairemizi, şu yay, çizdiğim yayı takip ederek bardağımızın kulpunu oluşturacağız. Tabi seçiyorum şu kısmı. Ardından Follow me e, tıklıyorum. Bakın kulp bölümünde oluşturmuş olduk. Ve daha sonra taşıyacağız. Taşıyalım. Evet, şu kısma kadar getirelim. Aşağı indirelim dikey olarak. Yeşil, evet. Kırmızı, mavi eksende olması lazım. Ardından evet. Bakınız bardağımızı da oluşturmuş olduk. Daha sonra tabi e, renklendirme uygulamasına geçelim. Tabi istersek üzerine yazı ekleyip de e, daha farklı şekiller oluşturulabilir. Şimdi renklendirmeye gelelim. Buradan e, birçok çeşit renk var. Şimdi asfalt, carpet, farklı renk türlerine bakabiliriz. Mesela şu olabilir. Bakın şöyle bir bardak. Kulpu da daha farklı çizilebilir. Veya bakalım. Evet, böyle bir bardağımız olsun. Daha sonra ardından şöyle bir vazo da olabilir. Şimdi bunun hepsini seçiyoruz. Tekrar hepsini seçelim. Buradan da su e, şey yapalım. Ayna, glass, mirrors. Evet, bakın ayna farklı sarı da olabilir. Şu, şu da biraz geçirgen. Şunu seçelim bakalım. Evet, bu olsun. Evet, şekillerimizi oluşturmuş olduk. Tabi bu daha büyük olması gerekiyor bardağa göre. Evet. Bakın da ardından gölge verelim. Çizgileri silelim. Evet, bakın bardağımızı oluşturmuş olduk. Bunlar da vazomuz. Evet. Görüyorsunuz tasarım. Evet, e, benim de sizden isteğim, siz de benim gibi bir bardak, e, bir bardak veya bir vazo oluşturun.